Bu yönüyle de 28 Şubat <laughs> çok ilginçtir. Yani 15 Temmuz'a giden süreci başlatan süreçtir. Şimdi 15 Temmuz'da çok ilginç. Şimdi herkes 28 Şubat'ı muhafazakar karşıtı, İslami kimlik karşıtı bir yapı olaraktan değerlendirir. Evet, böyledir. Ama sözde muhafazakar gözüken, sözde İslami gözüken FETÖ'ye de yol vermiştir. Şey çok ilginç. Mehmet Görmez Hocam, önceki Diyanet İşleri Başkanımız, bu konuyla ilgili çok güzel bir tespiti var. Diyor ki FETÖ diyor, 15 Temmuz'u analiz ederken FETÖ 3 darbenin mahsulüdür diyor. 60, 80 ve 28 Şubat darbeleri. Evet, 15 Temmuz'a giden süreci bu 3 darbe inşa etmiştir. 80 darbesinden sonra FETÖ kendisini geleneksel İslami yapılar içerisinden ayrıştırarak farklı bir kimliğe bürünmüş, uluslararası Tel Aviv ve Pensilvanya'dan yönetilen uluslararası bir kontrol mekanizmasının altına girmiş. 28 Şubat'ta ise alanın tek hakimi olmuştur. Ve şu anda da büyük acılar çektiğimiz bu 15 Temmuz'da 251 şehidimiz vardı biliyorsunuz. O 251 şehidin pahasına ancak sistemi dengelemeyi başardık. Kontrolü elimize almaya başladık. Askeriyeden bunları atmayı başardığımızda bakın destanlar yazmaya başladık. Şimdi yakalanan PKK teröristleri şunu söylüyorlar. İşte uçaklar geliyordu, boş alanı bombalayıp gidiyorlar diyorlar. Kimlerdi bunlar? Biliyoruz. Ama ne zaman ki gerçekten milli, gerçekten bu ülkenin yerli değerlerinden beslenen bir silahlı kuvvetlerimiz oldu. İşte Libya'da destanlar yazıyoruz. Irak'ta destanlar yazıyoruz. Suriye'de destanlar yazıyoruz. Ve biliyoruz ki Karabağ'da yazılan destanda da bizim aslanlarımızın büyük payı var. Onun için bizim acilen ve acilen kendi kodlarımıza dönmemiz lazım. Ve bizim onlar gibi olmadığımız sürece yaşama şansımız yok. Seçenek bir bu. Onlardan olacağız. Yani müesses nizamın kapı kulu olacağız, kölesi olacağız. Amiyane tabirle bekçisi olacağız. Orta Doğu'da jandarması olacağız. Ya da mazlum milletlerin güvendiği sığınağı, hani o Kosova'da bir nine söylüyordu ya, geldiniz mi diye. Evet, geldik. Geldik.
Evet hocam. Hocam ben şuraya biraz daha değinmek istiyorum. 28 Şubat sürecinde malum grup FETÖ tam olarak nasıl bir duruş sergiledi?
Şimdi FETÖ o dönemde Türkiye'deki geleneksel ve İslami yapıların içerisinde baskın bir rolü yoktu. Ancak 28 Şubat'ı yapanlarla yapmış olduğu pazarlık sonucunda, tabii onların ağababaları olan Tel Aviv ve Pensilvanya'nın vermiş olduğu yol ile diyelim artık, yol ile kendilerine Türkiye'deki tüm muhafazakar, mütedeyyin yapıları kontrol görevi verilmişti. Onun için Eş zamanlı iki şeyi aynı anda yaptılar 28 Şubat sürecinde. Birincisi, ilk yaptıkları işlem büyük bir direniş gösteren, başörtüsü özelinde büyük bir direniş gösteren, haklar özelinde büyük bir direniş gösteren İslam muhafazakar hanımefendileri, kızlarımızı direncini kızmak için başörtüsü furuattır diye bir açıklama yaptılar. Başörtüsü furuattır. Böylece psikolojik direnme zeminini ortadan kaldırdılar. Eş zamanlı olarak da aynı anda siyasi iradeye süreci yönetemediniz, beceremediniz, çekin gidin açıklaması ile müesses nizama şunu söyledi. Türkiye'nin muhafazakarları, Türkiye'nin mütedeyyin kesimi, Türkiye'nin geleneksel tırnak içerisinde İslami koda sahip olanları mevcut refah yol iktidarını desteklemiyor, Erbakan Hoca'yı desteklemiyor, milli görüşte bağlantısı yok mesajını verdi ve onları da daha cesaretlendirdi. Bu iki şeyle eş zamanlı başardığı şeyle hem içeriye ait psikolojik direnci kırarak hem de siyasete yapmış olduğu desteğiniz yok algısıyla çoğu 28 Şubatçıların için çok büyük bir şeyi başardılar. Ve o dönemde bizim kızlarımız, bizim gençlerimiz okullarından ayrılırken, okullarından ayrılmak zorunda kalırken onlar başlarını açıp okullarına devam ettiler. Ve 15 Temmuz'dan sonrasında gördüğümüz o büyük ihraçlarda, işte binlerce ifade edilen hakim savcılarda, işte şeylerde oralara yuvalanma şansını yakaladılar. Ve bugün için o dönemde almış oldukları inisiyatifin, FETÖ için söylüyorum, inisiyatifin karşılığını 15 Temmuz'a kadar fazlasıyla tahsil ettiler ve dünya çapında bir örgüte dönüştürdüler. FETÖ liderliğinde Türk devletine kafa tutabilecek kadar kendilerine güç fehmettiler. Ama Anadolu irfanı tabii yine yapacağını yaptı, gördü, tasfiyesini yaptı. Bizim milli görüş geleneğinden gelen yapılar bu yapıya karşı her zaman mesafeliydi. Ya tamamen uzaktı ya da mesafeliydi. Ama gelinen nokta itibariyle şu anda Türkiye için FETÖ tasfiye edilmiş olması tehdidin bitmiş olduğunu göstermiyor. Türkiye için hiçbir zaman tehdit bitmeyecektir. İsim değiştirecektir, şekil değiştirecektir. Niye? Çünkü sizin Batı medeniyetine meydan okuma potansiyeliniz var. Bu çok büyük bir risktir. Bu potansiyel nedeniyle biz başıboş bırakılmayacağız. Her zaman yeni imtihanlara hazır olacağız. Bugün içinde yeni imtihan diyebileceğim en büyük alan Biraz önce o 28 Şubat döneminde parçalanmış siyasi yapının silahlı müdahaleye gerek kalmadan yaptırabileceklerini yaptırdı diye söylediğim konu bunun için çok önemlidir. Parçalanmış siyasi yapı her zaman için Türkiye üzerinde oyun oynayan müesses nizama hareket alanı kazandırır. Türkiye üzerindeki hesap yapan yapılara hareket alanı kazandırır. Onun için Türkiye'nin parçalanmaya değil bir araya gelmeye ihtiyacımız var. Farklılıklarımızı tolere etmeye ihtiyacımız var. Burada da gençlerimizden hususen bir nokta da istirhamım var. Kendilerini iyi yetiştirsinler. Okumadıkları her günün Gazze'ye inen bir bomba olduğunu, okumadıkları her günün Doğu Türkistan'da ihmal edilen bir kızımız olduğunu, okumadıkları her günün Bosna Hersek'te canımızı yakan bir hadisenin olduğunun bilinciyle hareket etsinler. Onun için kendimizi geliştirerek bunu yaparken de bir nokta daha çok önemli. Bu da bu ülkenin beslenmeyen hiçbir yapıya itimat etmesinler. Kalplerini ve akıllarını kendilerinde tutsunlar. Kiraya vermesinler. Yani aklın süzgecinden ve vicdanın süzgecinden geçmeyen hiçbir tasavvura geçit vermesinler. Bu ülkenin değerlerinden beslenen her şeye gönlümüz sonuna kadar açık. Çünkü bu topraklar zehirli bitki yetiştirmez. Ama kökü dışarıda olan her yapıya da o soru işaretli bakmayı öğrenmemiz lazım.